Kaymaklı Mutfak'tan iyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Bu Ramazan ayında, Ramazan iftar sofralarında olmazsa olmazımız gene bir incir tatlımız var. Bu seferki incir tatlımız incir uyutması. İnciri nasıl uyutacağız bakalım. Eva incirleri doğruyor. Öncelikle incirleri sıcak suda biraz bekletip yumuşatıyoruz. Sonra torunum onları küçük küçük doğruyor. Ardından kızım onları yarım kilo sütle birlikte 7-8 tane incir bu.
Bir tane daha.
Yarım kilo sütün içinde bız bız bız, yani onları bir güzel sütle karıştırıyor.
Taraftalar.
Tabi blenderla eziyor.
İğrenç.
<laughs> Yumuşacık oldular.
Elime sulu gibi iğrenç.
Blenderla ezilmiş olan incirlerle
Böyle katacağız.
Tamam.
sütler koyu bir kıvamda, böyle muhallebi kıvamında oluyor.
Doğra kızım.
Önce Eva bir temiz, güzel güzel itinayla doğrasın bakalım bizim incirleri de. Ardından ıslatırız.
Yavşak.
Evet, kızım onları blenderdan geçirecek şimdi.
Fıtık gibi. Şimdi koyuyoruz şöyle.
Yarım kilo sütü üzerine ilave ediyor.
Tamam. Sonra alt kısmını koyacağız.
İncirin tadından başka şeker ilave edilmediği için çok hafif bir tatlı, çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Servis kapları nasıl kaseler kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Kuplar kullanabilirsiniz. Bu şekilde kıvam aldıktan sonra servis kaplarımıza boşaltıyoruz.
Anne süt dökeceğiz.
Aşağıdan çek biraz.
Yarım metre koydum.
Evet anneciğim, yarım litre. Durdur.
Üzerine bir bez örtüp dinlenmeye bırakıyoruz.
Fotoğrafta. Efendim.
Daha sonra 2-3 saat sonra bunu buzdolabına soğutup üzerine süsleyerek servis yapabiliriz. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kaymaklı Mutfakta kalın. Hoşça kalın.